Mikro yöneticilik yapan bir yöneticiniz varsa acaba hayat sizin için nasıl ilerliyor? Birçok konuda sizi sıkıştırıyor, sürekli omzunuzdaymış gibi hissettiriyor. Birçok ayrıntıyı aslında siz halledebilecekken bir bakıyorsunuz küçük küçük her şeyi soran, sürekli bir endişe içerisinde güvenemeyen bir tavır sergiliyor, öyle değil mi? Ben bir taraftan ekip yöneticilerine e, mikro yönetici olmamaları ile ilgili, bu delegasyon süreciyle ilgili yardımcı olurken bir taraftan da acaba sizin yöneticiniz mikro yönetici ise siz neler yapabilirsiniz diye ayrı bir içerik hazırladım. Umarım bu da sizin işinize yarar. Burada yedi maddede bazı püf noktaları vermek istiyorum sizlere. Birincisi şu. Ona biraz zaman tasarrufu sağlayın. Aslında yöneticiniz sizi yakından mikro yönetici olarak takip ettiğinde kendi zamanından da aslında fedakarlık ediyor ve çoğunlukla bunun farkında dahi olmayabilir. O yüzden şöyle cümleler kullanabilirsiniz mesela. Diyebilirsiniz ki sizin zamanınızın değerli olduğunu biliyorum. Bırakın burayı ben halledeyim. Veya sizi önemli gelişmelerden haberdar edeyim. Böylece kendi zamanınızı harcamadan her zaman işin içinde olursunuz gibi bir yaklaşımla onun zamanının da değerli olduğu ve onun zamanına dikkat ettiğiniz mesajını da verebilirsiniz. Biraz geri çekilmesinin onun zaman tasarrufu sağlayacağını da böylece ifade etmiş olursunuz. İkinci maddem, endişelerini önceden cevaplayın. Eğer proje öncesinde müdürünüzün olası endişelerini cevaplarsanız proje süresince size çok yakından bir kontrol uygulamasının da önüne geçmiş olabilirsiniz. Mesela şu cümleler işe yarayabilir. İşte önümüzdeki iki hafta ortaya çıkabilecek olası riskler ve bu riskleri azaltmak için benim yaptığım plan. Böyle bir yaklaşımla gelirseniz onun görüşlerini de proje öncesinde almış olursunuz ve dediğim gibi mikro yöneticiliği biraz azaltma imkanınız olabilir. Veya şöyle bir cümle olabilir. Size kendi iş akış planımı anlatmak isterim ki aklınızdaki soruları da baştan yanıtlamış olayım. Bu da güzel çünkü müdürünüzün stratejik fikirlerini de burada almış olursunuz. Müdürünüz sormadan, sizin peşinize koşmadan onun olası endişelerini giderirseniz onun mikro yöneticilik yapma ihtimalini de azaltmış olursunuz. Üçüncüsü, küçük başarılarla kredinizi arttırın. Yani bir önceki projede kendi yaptığınız inisiyatifinizin başarılı sonucunu müdürünüzle paylaştığınızda aslında arkadan biraz şu mesajı veriyorsunuz. Bana güven lütfen, bak ben başarıyla projeleri gerçekleştirebiliyorum. O, bu amaçla da şu cümleleri kullanabilirsiniz. Geçen projedeki başarımız şöyle gerçekleşti. Bana ve takımıma güvendiğiniz için çok teşekkürler örneğin diyebilirsiniz.
Veya geçen projede oluşturduğumuz olumlu ivmeyi kullanarak bu yeni projede de şöyle bir inisiyatif almak istiyorum, istiyoruz diyebilirsiniz. E, süreklilik burada güven yaratıyor. Küçük başarılarla kendinizi gösterip daha fazla özgürlük isteyen, daha fazla profesyonel karar alma alanı talep eden bir noktada olabilirsiniz ve yavaş yavaş bu talebi elde edebilirsiniz. Dördüncü maddem, beklentileri önceden netleştirin. Bu projede istediğiniz sonucu tam anlamak isterim ki aynı sayfada olalım diyebilirsiniz. Müdürünüzün beklentisini tam olarak anlamanız, onun mikro yöneticilik yapmasını engellemeniz, azaltmanız açısından da önemli olabilir. Veya şöyle sorabilirsiniz. Size ne sıklıkta güncelleme vermemi istersiniz? Ona göre iletişim planımı yapayım. Şimdi buradaki sorunlardan bir tanesi, mikro yöneticilik yapan yöneticilerin çoğunluğu, birçoğu diyelim, daha önce o işi yapmış, sonra terfi almış, takım yöneticisi, ekip yöneticisi olmuş ve daha önce o işi çok iyi yapıp bildiği için aynı kaliteyi bekleme noktasına gelmiş. Ve e, delege ederken de içi yanıyor. Yani diyor ki ben bunu daha hızlı ve daha çabuk yapabilirim, yapabilirdim. Şimdi bak bir ekibe vermem lazım. Böyle bir duygu içerisinde mikro yöneticiliğe yöneliyor. Daha yakından kontrole yöneliyor. O yüzden baştan tam olarak beklentiyi, kalite beklentisini alırsanız sizin için de çok daha rahat olur, kolay olur bu süreci yürütmek. Diğeri, stratejik tavsiye isteyin diyorum. Burada da amacım şu aslında. E, müdürünüzün kendi görüşlerini, onun içgörülerini proje kararlarına eklediğinizde sürekli sizin peşinizden koşup sizi düzeltmek durumunda hissetmeyebilir. Bunda da şu tür cümleleri kullanabilirsiniz. Bu konuda içgörünüzü merak ediyorum. Tecrübeniz çok değerli. Yani bir yön göstermesi için ona aslında alan açıyorsunuz. Onu dinlemek istediğinizi söylüyorsunuz. Diğeri de şu. Benim proje planım böyle. Sizin beklentinizle uyuşmayan bir taraf var mı? Veya eklemek istediğiniz bir şey var mı diye sorabilirsiniz. Bu da çok faydalı olur. Altıncı maddem, baştan biraz daha bilgi paylaşın. Yani normalden fazla bir bilgi akışı sağlarsanız baştan, sonradan bu mikro yöneticiliğin biraz daha azaldığını görebilirsiniz. Bununla ilgili birkaç örnek cümle. Planımı ve her noktada yapılacakları ayrıntısıyla bu dosyada size iletiyorum. Kaçırdığım bir nokta varsa belirtirseniz çok iyi olur. Baştan bütün bilgiyi aktarıyorum size demiş oluyorsunuz. Veya şöyle bir cümle olabilir. İstediğiniz güncelleme dosyası ektedir. Şu ana kadar proje takvimine uygun bir şekilde ilerliyoruz. Yani aslında belirttiğim noktadan sana bir güncelleme vermiş oluyorum diyorsunuz. E, güven aslında zaman alır. Buradaki meselemiz biraz bu. Sürekli ve proaktif güncellemeler size olan güveni arttıracak ve kendi alanınızı genişletmenizi sağlayabilecektir. Son maddemde güveni için takdir edin. Müdürünüzü takdir edin. Mesela şöyle diyebilirsiniz. Bu projede bana güvenmeniz büyük bir fark yarattı. Çok teşekkür ederim. Veya ben daha çok sahiplendikçe performansımın yükseldiğini de gözlemledim.
Bana güveniniz için çok teşekkür ederim. Çünkü aslında perde arkasında şunu söylüyorsunuz. Siz bana güvendikçe ben daha çok sahipleniyorum ki genelde böyle oluyor. Herkes takdir görmek ister. Bunun arkasındaki içgörü de bu. Küçük de olsa size güvenildiğinde bunu müdürünüze yansıtmanız e, işinize yarayacaktır. Umarım bu püf noktaları mikro yöneticinizle olan ilişkinizi daha iyi hale getirmek için işinize yarar. Teşekkürler.